Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Buna benzer internet iki gigabayt internet kazanmak istiyor. Diğer videolar da var. O videoları da izleyebilirsiniz. Zaten çok fazla videom olmadığı için görebilirsiniz videoları. Ve hemen şimdi videomuza geçelim. Buradan sadece Türk Telekom Online İşlemler Uygulamasına giriyoruz. Olmayanlar Play Store'dan yükleyebilirler. Telefonu iPhone olanlar App Store'dan yükleyebilirler. Ve buradan gördüğünüz gibi sağ üstten üç nokta var. Sağ üstten üç noktaya tıklıyoruz. Buradan en altta kart bilgilerimi görüyorsunuz. Ona tıklıyoruz ve böyle bir ekran çıkıyor. Kart numaranızı, son kullanma tarihi, C C V kodunu yazıyorsunuz ve buraya istiyorsanız tıklayabilirsiniz, tıklayabilirsiniz isterseniz ve ekleye tıkladığınızda size iki gigabayt internet geliyor. iki gigabayt interneti verecektir. Tabi hemen gelir mi hemen gelmez mi onu bilemem. Tabi ben de deneyeceğim. Dener, denediğim zaman yine bir video çekeceğim, buna benzer bir video. Gelip gelmediğini kontrol etmek için, ama şu an kesin geliyor diye biliyoruz. Yani kampanyası vardı zaten. Bitmemişse gelir zaten. Siz deneyin zaten. Buradan herhangi bir ücretinize gitmez zaten. Sadece ekliyorsunuz. İstediğinizde istediğinizde e, kartınıza para, şeye para, kontör de yükleyebiliyorsunuz. Veya şey, istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Para, lira da yükleyebiliyorsunuz. Yani istediğiniz zaman kontörü yüklüyor. Yani şu an burada yap, eklediğiniz ekle tuşuna bastığınızdan sonra hiçbir ücret kesilmiyor. Haberiniz olsun, ücret kesilmiyor zaten. Ve zaten bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer gerçekten de e, bunları yazdıktan sonra internet ya, internet geldiyse abone olun. Ve bugünkü videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.